Merhaba, ben Selçuk Akman. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öyküde neler olmalı? Öyküde kahramanımız olmalı. Öyküde kahramanımızın bir amacı olmalı. Kahramanımızın gideceği bir yol olmalı. Öykümüzün bir de finali olmalı. Tabii şunu da geçiyoruz. Giriş, gelişme, sonuç. Hani okulda öğrendiğimiz bu sıralama. Bu olmazsa olmaz. Bu zaten olmalı. Ama öyküde insan olmalı. Çünkü biz insanı anlatıyoruz. Yani mesela şöyle diyeyim. Bir öykü anlatacağım ama e, masayı anlatacağım. Aslında animasyonda e, bir masayı da anlatabiliriz. Animasyonda e, bir balığı da anlatabiliriz. Mesela hafızasını kaybetmiş olan Dory'yi anlatabiliriz. Ya da vejeteryan bir köpek balığını anlatabiliriz. Kayıp balık Nemo'da olduğu gibi. Hmm, işte buna biz, bunlara biz kahraman diyoruz. Ya da karakter, ana karakter diyoruz. Ana karakter nedir? Karakter nedir? Bunu daha önce ifade etmiştim ama tekrar altını çizmek isterim. Tipten farklıdır. Tip, benzerlerin bütün özelliklerini üstünde taşıyan. Karakter ise benzemezdir, sıra dışıdır, müstesnadır, nev-i şahsına münhasırdır, uniktir, biriciktir. Yani bir tane vardır bu dünyada. İşte o karakterdir, o kahramandır. İşte mesela ailesini bulmaya çalışan kayıp balık Nemo böyle biridir. Ya da Nemo'daki vejeteryan köpek balığı böyle biridir, karakterdir. Çünkü dünyada vejeteryan bir köpek balığını arasanız bulamazsınız. Sadece orada vardır. Ya da e, Heidi bir karakterdir. Karakterin bir yolculuğu vardır. Karakterin engeli vardır. Karakter belli bir noktadan sonra en son noktaya gittiğinde artık aynı kişi değildir. Geldik öykümüzdeki karakterin, yani kahramanın yolculuğuna. Kahramanın yolculuğu aslında e, çok kullanılan bir e, terim. Hepimizin de kullandığı bir terim ama kahramanın yolculuğu aslında e, her ne kadar e, Christopher Vogler e, dile getirdiyse de aslında bin yüzlü kahraman diyebileceğimiz, kahramanın bin bir yüzü, bin yüzü diyebileceğimiz Joseph Campbell'ın, e, Campbell'dan yola çıkmış bir terim. Aslında mitlerin tek bir mitte toplandığı, e, yanılmıyorsam monomit deniyor. Yani e, bütün mitlerin bir ortak noktası, bütün mitlerdeki kahramanların da bir ortak noktası olduğundan e, yola çıkarak yapmış olduğu e, bir çalışmanın isimlendirmesi e, kahramanın sonsuz yolculuğu. Buradan yola çıkarak, kahramanın sonsuz yolculuğundan yola çıkarak e, bir öykünün içinde kahramanın e, ilerlemesini taşıyarak bir öykünün nasıl oluştuğunu görebiliriz. Bunu irdeleyebiliriz. Burada öncelikle e, baktığımızda aslında kahramanın e, yolculuğu aynı zamanda birçok filmin, birçok animasyonun, birçok e, romanın içindeki gizli aritmetiği taşıdığını da fark edebiliriz. Bütün eserlerde aslında bir tane kahraman vardır. Ve kahraman bir yola çıkar. Ve belli aşamalardan geçer. İşte e, Campbell e, burada Odysseus'un, Ulysses'in macerasını e, ya da Gılgamış'ın macerasını ya da Kral Arthur'un macerası ve diğer bütün kahramanlarının ortak bir noktasında belli aşamaları e, isimlendirmiş. Ve bu e, isimlendirmelerle belli bir ortak, e, bu arketiplerin belli ortak noktalarını tanımlamış. Bunları e, sıraladıktan sonra bize aslında bir e, kılavuz bırakmış. Bu kılavuza baktığımızda gerçekten birçok e, öykünün, birçok filmin aslında e, bir kılavuzu gibi diyebilirim. Bir e, resmini çıkarmıştır diyebilirim. Bunu en iyi bir örnekle anlatabiliriz. Yani mesela şöyle bakıyoruz. Kahraman önce bir sıradan dünya vardır. Kahramanımız oradadır. Sonra kahramanımıza bir çağrı gelir. Buna biz serüvene çağrı deriz. Maceraya çağrı. Kahramanımız bu çağrıyı reddeder öncelikle. Sonra e, mentorla tanışma vardır. Mentor dediğimiz saygı duyulası, sözlerine güvenilir kişidir. Ya e, usta gibidir, ustadır, üstattır. O aslında deneyimleri, e, tecrübeleri olan, e, aşmış bir kişidir ve kahramanımızı etkileyen kişidir. Sonra bir eşik aşılır. Testlerden, sınavlardan geçilir. Ee, yancılar bulunur, müttefikler bulunur. İşte bunları biz sidekickler diyoruz ya da ne bileyim düşmanlarla karşılaşılır. Daha güç, e, güçsüz düşmanlarla, bunlarla mücadele edilir. Ve sonunda bir mağaraya girilir. Bu mağara esrarengiz, tedirgin edici ve başımıza gerçekten sorunlar çıkarabilecek bir mağaradır. Ve burada büyük bir sınav verilir. Ve bu sınav sonunda ödül alınır ve ödülden sonra dönüş yoluna gidilir. Dönüş yolundan sonra hayata dönüş ve ödülü ya da iksir deniyor, iksiri çevremiz, çevresindeki insanlarla kahramanımız paylaşır. Şimdi böyle baktığımızda epey karışık gelebilir ama sırayla gittiğimizde bakın ne olacak. Ee, en çok bildiğimiz, hadi sürekli televizyonlarda dönen en e, bildik örnekten yola çıkarak, e, Yıldız Savaşları'ndan yola çıkarak bu hikayeyi biraz irdeleyebiliriz.
Niye Yıldız Savaşları'nı örnekliyorum? Çünkü aynı zamanda e, Yıldız Savaşları'nın yazar ve yönetmeni George Lucas, e, kahramanın sonsuz yolculuğunu e, yazan Joseph Campbell'ın aynı zamanda öğrencisi olmuştur. Hatta öğrencisi olmakla yetinmeyip onun e, kahramanın sonsuz yolculuğundan yola çıkarak onu kılavuz addederek e, kendi e, hikayesini yazmıştır. Yani aslında şöyle diyebiliriz, Yıldız Savaşları, Star Wars aslında tamamen Joseph Campbell'ın o vizyonundan yola çıkarılarak yapılmış bir öykü, bir filmdir. Nasıldır? Şöyle diyelim, sıradan bir dünyada başlarız. Kahramanımız Joseph Campbell diyor ki Odysseus'un sıradan dünyası, Herkül'ün sıradan dünyası, e, Gılgamış'ın sıradan dünyası. Sonra bir çağrı alır. Bir kahramandan bahsediyor. Öyle ilerletiyor. Biz şimdi Luke Skywalker'dan bahsediyoruz. Luke Skywalker, yanılmıyorsam, yanılmış olabilirim ama Tatu-, Tatooine gezegeni. Orada e, kendisine bakan e, amcası e, ve yengesiyle birlikte yaşamaktadır. Sıradan dünyasında hayatını sürdürür. Sonra bir tane robot bulur, R iki D iki, ve ondan bir mesaj bulur. O mesajda Obi-Wan Kenobi'yi bulması gereklidir. Ve böylece serüvene çağrı başlar. Bu arada şunu söylüyorum, kahramanın yolculuğundaki bu aşamalar değişebilir. Bir önceki bir sonra da olabilir o aşamalar. Ama üç aşağı beş yukarı aynıdır. Mesela şöyle e, diyelim. E, Luke Skywalker Obi-Wan Kenobi ile buluşmaya gider. Yani mentorla tanışmaya. O bir mentordur. Obi-Wan Kenobi der ki Luke Skywalker'a, hey Luke Skywalker der, e, sen aslında e, çok büyük bir Jedi şövalyesinin oğlusun, sen bir Jedi'sın der. Senin görevin der dünyayı kurtarmak, senin görevin der önemli şeyler yapmak. Yani bir çağrı vardır Luke Skywalker'a. Fakat e, Luke Skywalker bu çağrıyı reddeder. Kahraman öncelikle hep gelen çağrıyı reddeder. Ama koşullar o çağrı, çağrıyı kabul etmesine sebebiyet verir. Yani eşiği aşar. Ne yapmış e, Lucas?
İmparatorluk askerleri gelir, Luke Skywalker'ı e, bulduğu robotları bulmak için araştırma yaparlar ve Luke Skywalker'ın yengesiyle amcasını öldürürler ve çocuğun kimsesi kalmaz ve Luke Skywalker bu gerçeği gördükten sonra artık içindeki intikam dürtüsüyle Obi-Wan Kenobi'ye gider ve der ki evet, ben bu dediğini yapacağım. Yani ne olur? Eşiği aşar. Bundan sonra nedir aşamamız? Testler, sınavlar, müttefikler, düşmanlar. Testler nelerdir? Tatooine gezegeninden kaçmaları gerekir ama imparatorluk askerleri her yerdedir. Onlar o testlerden geçerler. Sınavlardan geçerler. Müttefikler edinirler. Seyredenler bilecektir. Harrison Ford'un oynadığı Han Solo ve onun tüylü arkadaşı Chewbacca ve daha sonra işte Prenses Leia vesaire vesaire bu tür müttefikler elde ederler. Ve sonra düşmanları vardır tabii. Stormtrooper askerleri, galiba e, Jabba adlı bir mafyatik yaratık vesaire vesaire. Bu sefer de düşmanlar çıkacaktır ki en büyük düşman da biliyorsunuz Darth Vader. Bu da şey, bir de imparatorumuz vardır Palpatine. O en büyük düşman. Vesaire vesaire. Daha sonra mağaraya gireriz. Mağaraya gireriz. Şimdi Lucas'ın aslında bir üçlemedir Lucas'ın filmi. Yani A New Hope, Empire Stri- Strikes Back ve Return of the Jedi. Hatta bir örnek daha vereceğim. Aslında Revenge of the Jedi'dir. Sonra son anda Lucas şeyi değiştirir. Afişi değiştirir. Çünkü Jedi'ler intikam almaz. O derece mitle, kendi mitine bağlıdır Lucas. Evet, Jedi'ler intikam almaz. Sith intikam alır ama Jedi şövalyeleri asla. O yüzden de Return of the Jedi olarak değiştirir. Niye bunu üçleme olarak değerlendiriyorum? Aslında üçleme olarak baktığımızda da bu değerlendire, bu yolculuk anlatılabilir. Fakat A New Hope olarak da baktığımızda yine bu yolculuk bu şekilde normal bir şekilde ilerler. Yani mağaraya e, gireriz. Mağarada temel kötüyle, temel canavarla, esas canavarla yüzleşiriz. Bu Darth Vader'dır. Ama aynı zamanda kendiyle yüzleşmiştir bir yandan da. Çünkü aynı zamanda o onun babasıdır. Büyük sınavdan geçeriz ve ödülü alırız. Ödül nedir? Ölüm yıldızını yok etmektir. Ölüm yıldızını yok ettiğimizde bir dönüş yoluna çıkarız. Tıpkı Odysseus'un Truva atını koyup Truva'yı ele geçirdikten sonra İtaka'ya geri dönüş yolculuğu gibi. Daha sonra da geri döneriz ve ödülümüzü isyancılarla paylaşırız. Luke Skywalker böylece büyük bir rahatlama içine girer. Şimdi kahramanımız başında ve sonunda aynı kişi değildir. Hani meşhur Heraklit, Heraklitos e, diyalektiğin e, artık kurucusu mu deriz, diyalektiği ifade eden filozof mu deriz ama söylediği meşhur, birçoğumuzun bildiği bir söz vardır. Bir ırmakta iki kere yıkanamazsın. Aslında demek istediği şudur. Bir ırmakta iki kere yıkanırsın ama bir daha yıkandığında o ırmak aynı ırmak değildir ve sen de aynı insan değilsindir. Buradaki hikayede kahramanın yolculuğunda kahramanımız yolculuğunun başında, yani sıradan dünyada başka bir kahramandır, başka bir karakterdir. Hikayenin sonunda yine başka bir karakterdir. Bir de ayrıca şunu söyleyeyim, sıradan dünyada başlar öykümüz, sıradan dünyada yola çıkar. Hatta şey vardır, çok güzel bir e, işareti vardır e, kahramanın sonsuz yolculuğunun kapağında. E, kendini yiyen yılan, yani başlangıç ve son bir ve aynı şeydir. Kahramanımız sıradan dünyada vasat bir şekilde yaşarken sonunda döner dolaşır ve tekrar kendi sıradan dünyasına geri döner. Ama artık o sıradan dünyada aynı kişi değildir. Tekrar George Lucas'ın filmine baktığımızda, yani Yıldız Savaşları'na baktığımızda o e, öksüz ve yetim olan Sky, e, Luke Skywalker artık öylesine öksüz ve yetim bir garip Luke Skywalker değildir. Sonunda bir Jedi şövalyesidir. Neredeyse e, bırakın dünyanın, kendi dünyasının, evrenin e, sorunlarını çözmüş ve insanlığı kurtarmıştır ve büyük bir kahramandır. Ve bütün bu kahramanlıkları yaptıktan sonra tekrar kendi sıradan dünyasına dönmüştür ve artık aynı kişi değildir. İşte kahramanın yolculuğu budur. Aslında öykülerimizde anlatılan da budur. Yani e, bir çatışma yaşarız. Bu çatışmayla yola çıkarız. Kahramanımız bir çatışmayı yaşar. O çatışma sayesinde bir yolculuğa çıkar. Ve değişir. Dünyaya karşı, dünya dışa karşı mücadele verir. Ve bu mücadelenin sonunda farklı bir insan olur. Ve her birinin başında bir çatışma olması gerekir. Çatışma, işte çatışma o başka bir hikayenin konusu. Onu başka zaman anlatacağız.